Almanya'da saatlik asgari ücret 12.82 Euro'dan 14.60 Euro'ya yükseltilmiş. Bu bizi niye ilgilendiriyor diye soranlar olabilir. Az bekleyin arkadaşlar. %14 oranında asgari ücrete zam yapılıyor. Bizde %20 olacak. Demek ki bizde daha yüksek zamlar geliyor diyenlere de cevap verelim. Almanya'da %2'nin altında enflasyon var. Adamlar asgari ücrete, üstelik istisna olan asgari ücrete, yani toplam çalışanın maksimum %2'sine %3'üne denk gelen asgari ücrete %14 zam yapıyorlar. Yani enflasyonun tam 7 katı kadar zam yapıyorlar. Demek ki asgari ücrete zam yapmak, hele ki enflasyonun üzerinde zam yapmak enflasyonu yükseltmiyormuş. Gelelim Türkiye kısmına. Bizde enflasyon %33. Asgari ücretliye ne kadar zam yapmayı planlıyorlar? %20. O da iyi ihtimal. Mevcut enflasyonun 10 puan altında bir zam planlıyorlar. Almanya'da mevcut enflasyonun 7 katı kadar zam kararı aldılar. Planlama falan yok. Biz ne yapıyoruz? Mevcut enflasyonun, üstelik o göstermelik enflasyonun altında insanlara zam yapmaya niyetleniyoruz ve daha da fakirleştirmeye niyetleniyoruz. Biz Almanya'nın yaptığı oranda, yani aynı mantıkta enflasyonun 7 katı kadar zam yapmış olsak neye denk geliyor biliyor musunuz? Bizim asgari ücretliye %270 zam yapmamız gerekiyor. Bunun da eşittiri 50 bin liranın üstü arkadaşlar.